Adın ne oğlum gene? <laughs> Melis PvP.
Melis PvP.
<laughs> Benim adım ne?
<chuckles> Hayır tanıdılar kanka, beni tanıdı.
X-Ghoster Gamer.
Adam beni tanıdı, beni kovalıyor.
<laughs> Oğlum adam baksana, böyle isim mi olur? <laughs> Neyse arkadaşlar, bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar bugün CraftRise'ın son zamanlarda bizleri yaşattığı bir problemden bahsedeceğim. Hatta benim oyunum arkadaşlar gerçekten hani texture pack değişirken, shader açarken, oğlum ciddi olamıyorum dur. Texture pack değişirken, shader açarken oyundan atıyor beni. Gerçekten bu benim sinirimi çok bozuyor. İlla ki aranızdan bu sorunları yaşayanlar vardır. Hatta ben CraftRise'ın Discord'una baktım. Açıklama yapmışlar, bu sorunlar yakında düzelecek diye. Ben de bunun haberini vereyim dedim. SS'i zaten ekranı koymuşumdur. Aha geldi. Ne yapıyorsun?
Oh.
Aslan salçası. Bana sal bunu. Kestim, tamam, çok iyiyiz. Gel gidelim. Kanka baltamız yok.
Bir şey olmaz, kırarız kırarız. Sen beni savundukça ben onları kırabilirim.
Bak ne yapacağım.
Ama beni savunman lazım.
Hayır! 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 Kanka yapıştır.
Metin ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Adam ateş topu attı bana. Oyunun başı daha yani.
Kırıyorum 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 kırıyorum.
Tamam.
Kırdım kırdım kırdım.
VC attım. Kapattım buraya ben. Kapattım kanka.
Çok iyi.
Her neyse arkadaşlar, bu videoyu sizlerden tam tamına 500 like istiyoruz.
Gerek yok.
500 like gelir bence. Birini kestik kanka. Bunu da bir iki sağ solu çakalım ve kolaydı.
Gel kes gel kes. Helal be. Çok iyi.
Devam edelim.
Nasıl salıyorum ama sana, görüyor musun?
Şu an kullandığım peki sormayın. Discord'umda ben paylaşıyorum zaten. Kendi pekim 40k pekim. 50k'da güzel bir pek çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden herkes abone olsun, like atsın, bildirimleri açsın. İzlenmeleri birazcık düştü.
Aa bu arada.
Evet sen devam et kanka.
Kanka bu arada buraya kadar izleyenler yorumlara bir şifre verelim, onu yazsınlar.
Kanka ne diyelim biliyor musun? 50k mı diyelim?
50k olsun.
Tamam, 50k ile ilgili cümleler kurun arkadaşlar. Arasından bir kişiye MVP vereceğiz.
VIP.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Yatağı da kırayım kanka. Burada biri mi var? 360. Bir tane vuruş. <laughs>
Lan bensiz niye girdin yine? Bak ikidir bensiz giriyorsun.
Aa, sana attım bir tane, gel.
Hiç itemim yok. Hiç itemim yok. Yok benim kalbim kırıldı, ben gidiyorum.
<laughs> Gel lan buraya. Sen tek alacaksın şimdi. Göze göz, dişe diş mi diyorsun?
Yo ben bekliyorum seni. Hayır ben seni bekliyorum.
Gol.
Nasıl, ne ara geldin lan?
<laughs>
Neyse TNT aldım bir tane.
Fazla bir takım kalmamış. Bakayım kimler var. Hayır, burada kimse yok. Tertemiz bebek. Ah, adam varmış. Bir dakika. Gel buraya. Yapıl yedi. Hile dedi. Rekt yedi. Kendimize bir tane set çekeyim. Kılıç aldım abi, tadından yenmez. Şşş, kim var burada? Beni görmedi. Oo, seti çok güçlü. Ah lan, sen mi açtın onu? Geliyor adam, üstüme geliyor.
Evet abi ben açtım seni.
Kanka seti çok güçlü. Bana dalıyor. Tamam bir dakika. Kestik ya.
Kestik. Okey.
Son anda kestik var ya.
Bir kalbim var benim, biliyor musun?
Bizim de gelişmemiz lazım.
Ya Metin yeter.
Lan nasıl <laughs> geldi bana? Ben nasıl bir takım arkadaşıyım?
Berbat.
Hayır, kırıcısın.
Şimdi bu yeşil. Aa ortada ortada bak, geliyor geliyor.
Kanka diamond kullanacağım.
Adam diamondları topladı oradaki, kendi kullanmaya gidiyor şu an.
Lan arkamda mı adam?
Yanındaki base'de, yanındaki base'de. He he orada.
Ha, gördüm bak şimdi kanka, izle beni. Öyle bir taktik yapacağım ki.
Kanka zümrüt de aldı. Elmas set, elmas set.
Aa, geliyor üstüme üstüme geliyor pis katil.
Geliyorum, bekle ben de geliyorum.
Gel gel. Ateş topu mu atacağım? <laughs> Düşürdüm. Düşürdüm. Saçma bir taktikti.
Helal.
Ender Pearl mü attı arkama? Ender Pearl atmış ya. Öldü sanmıştım gerçekten.
Şaka mı?
Yükseliyorum abi. Yüksel yüksel yüksel. Kafama atlayacaksın, dayanamazsın ki. Demedim mi abi? Git abi aşağı.
Git abi.
Tamam abi.
Git abi. Kestim. Çok tatlı.
Helal be.
3 tane zümrüt geldi ve son bir takım kaldı sanırsam.
Ben de sana çok güzel bir hediyem var. Sana çok güzel bir hediyem var.
Oo çok iyi.
Nasıl?
Koruma 2 olduk arkadaşlar. Benim şimdi ne almam lazım? 3 tane zümrüte bence pusula içeyim ya.
Keskinlik bir bir de. Kanka adamın yerini bul. Aynen öyle. Adamın yerini bulalım.
En mantıklı hareketi yapacağım arkadaşlar.
Gidip.
Seyredin beni. Bir tane zıplama aldım, tamam. Bir de pusula açacağım.
Nerede? Nerede bu adam?
Dur açıyorum hemen. Açtım kanka. Nerede? 34 yanımda. Bir dakika geliyor. Bana geliyor galiba. Ben neredeyim? Ben yeşildeyim. Gördüm adamı, tamam. At bakalım ateş topunu aslan salçası. Aferin. 5 tane almışım. 5'ini de kullandın. Diskalifiye oldun sen şimdiden. 2 sağ sol.
Alırsın.
Ve son bir vuruş.
GG.
Kolay. Arkadaşlar evet geldik. Hemen yan tarafa koşuyorum ben.
Ben lazım. Çok hızlı.
Adam da geliyor bize. Kanka beni izle.
Tamam sen daha hızlı.
Ben daha hızlıyım. Ben ondan daha iyiyim. Düşüyordum az daha çaktırma.
Evet sen daha iyisin. Sen daha iyisin.
Yükseldim yükseldim.
Sen daha iyisin.
Yükseldim kafasına bir tane şaplak.
Yüksel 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 yüksel.
Şaplak. Attım şaplağı. Bu da geliyor. Arkadaş geliyor.
Çok iyisin.
Arkadaş geliyor.
Ben de geldim. Ben de geldim. Ben de geldim.
Şöyle yandan bir tane yumruk.
Ben de geldim.
Aa! Arkadaşlar yorumlara şey sormuşsunuz. Hani gıcırtı sorunu var mı diye, ben şu an gıcırtı sorununu pek göremedim. Glorious'ta olan bir sorunmuş herhalde. Tam bilmiyorum ben de.
Of ikisini de kestim. Kanka gel kır. Gel kır. Gel kır.
Helal helal. Orayı kapatamıyorsun değil mi? Geldim geldim. Arkalayacağım. Bir anda arkaladım seni. Ben de arkadan yiyeceğim gibi sanki.
Helal çok iyisin.
Dur abi dur dur.
Yo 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 sorun yok sorun yok sorun yok.
Sorun yok sorun yok. Tamam tamam kırıyorum.
Biz çok iyiyiz. Kes kes kes.
Tuttu kanka. Aynen.
Aa!
Kırdım. Çok iyi.
Tamam.
Kanka bir dakika, kılıç aldı. Güzel bir tane hamle yapmamız lazım.
Kanka biraz daha beklemememiz lazım.
Kanka şahmat. Şah ve mat. Kılıcı çok güzel. Hayır. Lan nereye kaçıyorsunuz aslan parçaları?
Kanka sonra bizim çapraza gitmemiz lazım. Onu kes sonra çapraza gel.
Abi de kalandı. Tuzağa düştün. Kapana kısıldın. Aha gri de geldi. Gri ile VS atıyorlar. Gri arkaladım. Tamam sen de yeşili arkala. Hadi takım çalışması. Evet evet seni de kesiyorum. Bana zümrütleri ver bakayım. 6 tane zümrüt geldi. Bir saniye ben burayı bir toplayayım tekrardan birazcık daha.
Helal lan.
Sen misin? Aa sensin bu.
Geldim geldim bak ben de yanındayım.
Bir dakika buradan birazcık daha bir şey alacağım ben.
Gel base'e yol var istersen oradan. Topla burayı, bizim base'den yol var direkt.
Tamam kaçalım. Kaç tane? 12 tane kanka. İkimiz set yapabiliriz şimdi.
Tamam.
Kanka korkma geliyorum yanına.
Habire. Hah gördüm ben de seni tamam. Aa turuncu var orada bak, turuncu gelecek bize. Turuncunun base'i galiba orası.
Gelsin bırak.
Yatakları yok.
Tamam tamam güvenliyiz. Aslan parçası. Al bunu. Yarısını attım. Kardeş payı.
İki tane altının var mı? İki altının var mı?
Altınım var, bir sürü var. Al. Bir tane set çekeceğim arkadaşlar.
Oy yarısını mı attın sen bana?
Zıplama alacağım.
Ben de set aldım. Bir de hız aldım.
Hep siz mi alacaksınız oğlum? Kanka şimdi turuncuya geçelim gel. Ateş topunu attım.
Geliyorum.
Tut ucunu. Abi niye erken attım ki?
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. TNT'm vardı. TNT jump yapardık da neyse tamam.
Şimdi ben yiyeceğim galiba. Ama beni görmedi. Kanka direkt turuncuya akacağım. Arkadaşı attı.
Bir tane daha ateş topu. Oha! 10 tane ateş topu attı.
Bekle.
Metin.
<laughs> Dur güldürme beni. Geldim geldim.
Metin yardım et.
<laughs> Dur dur kaç. Neredeler?
Hayır. Öldüm.
Tamam tamam tamam. Keseceğim seni. Kestim kestim.
Benim ölmemi izledin ya. Benim ölmemi izledin ya.
Dur. Yatakları yokmuş ki. Ben niye bu triplerdeyim o zaman?
Yok zaten.
Yatakları var diye böyle korktum ben, biraz tırstım.
Ölmemi izledin ya.
<laughs> Şimdi kim kaldı? Bayağı bir takım var hala.
Evet daha bayağı bir takım var. Ortaya gidiyorum ben tekrar.
Arkadaşlar yorumlarda sormuşsunuz yayın yapacak mısın? Bu ara yapmayı düşünmüyorum ya gerçekten. Hani vakit de bulamıyoruz. Zor biraz. Hani video attığımıza şükür bence.
Gerçekten sıkıntı. Aa griler burada. Griler burada. Tamam sen grilere gidiyorsun şu an.
Kanka ben gri geldim. Tamam bunu kestim. Gitti. Tamam mı? Kırıyorum ben hatta.
Ben de bir tane gri kestim.
Arkadaşım geliyor.
Bir tane gri kestim. Yo yo kestim.
Hayır. Baltam kazmam yok pardon.
Nasıl yok?
Gel bir daha keseceğim. İkisi doğdu. Eyvah ki eyvah.
Geldim ben de.
Kanka koruma basacağım. Tut onu. Tuttun mu? Tamam. Bir dakika. Kanka bir daha tut.
Kanka.
<laughs> Hayır. Bir sürü itemim var.
Tamam.
Chest'e koyun bu itemleri bir dakika.
Kestim kestim kestim. Yataklarını kırıyorum, yataklarını kırıyorum.
Kır kanka, tutuyorum tutuyorum.
Kırdım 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 kırdım, kaç.
Helal helal helal. İtemleri chest'e koymak için ölüyordum az daha.
Birini kestim.
Bunu da kestik kanka, çok tatlı.
Oh. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Biz koruma kaçız bu arada? 3 olmuşuz, tamam. Sana biraz daha sürprizim var.
Vallahi bilmiyorum da çok güçlü.
Al kanka, yarısını attım sana, ender pearl alırsın.
Ya sen var ya sen.
Ben var ya ben. Neyse gel kanka gidelim akalım.
Bir dakika bekle, 5 tane şeyim var. Neye bassam ki?
Bana.
Elması. Neyse, çılgın madenci 2 yaptım kanka, biz artık daha da hızlı vuruyoruz.
Biz artık daha mı güçlüyüz?
Bak sol tarafa doğru git, kırmızının base'i var, oraya gidelim.
Ha gördüm kırmızıyı, hemen kaçıyorum.
Direkt Ender Pearl'ümüz de var zaten.
Kırmızı kırmızı, bir dakika. İçiyorum abi bunu. Zıplama içtim. Kimse beni durduramaz artık.
Ben de. Kanka direkt Ender Pearl atsaydık.
Geliyorum.
Aa, kırmızının base'i başka, tam sen maviye git.
Ha maviş maviş var bir de. Mavi eleyim be. Tam eledik mavi.
Ben kırmızıya gidiyorum şu an.
Kırmızı kafama atladı. Oğlum dinozor musun? <laughs> Niye kafama atlıyorsun? Kanka sarıya sen gitmişsin. Pardon sarı diyorum. Kırmızıya gitmişsin.
Kanka hayır.
Arkaladı.
Ya ben öldüm.
Ben kestim onu. Bunu da keseceğim hemen. Geçtim arkana.
Kesersin.
Kestim abi.
Şey kazma lazım sana, kazma lazım.
Arkadaşı da oldu bir dakika. Opsiler mi?
Hayır ama yine de lazım.
Eyvah. Endstone'la kapamışlar.
Evet onu diyorum zaten.
Vurma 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 vurma. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam kaçtım. Kanka sen kazma al, ben bekliyorum seni.
Var var kazmam, geliyorum şu an, yoldayım. Yetiştim sayılır.
Tamamdır, ben üstte bekliyorum, oyalıyorum hepsini. Ya nereye yükseliyorsun kardeşim ya?
Gel. Kanka şu an mavinin base'indeyim.
Oğlum dibimde ne yapıyorsun? Aşağı git bakayım aslan. Kanka dalıyorum direkt sen de geldiğine göre. Oha bayağı vurdu lan bu adam. Buna doğduğuna göre bunu da kesiyorum hemen kanka. İki vuruş. Son bir hamlem.
Yatağı kırdım.
Tamam. Elma yemem lazım bir tane.
Okey GG.
Kanka saldırıyor bize. Bir dakika.
Ay dur dur vur.
Hayır.
GG.
Kolay.